Bir dakika, bir dakika, bir dakika ya. Biz kızı verdik mi? Ben hatırlamıyorum verdiğimizi, değil mi Su? Doğru diyorsun. Yok, vermedik. Şöyle alalım biz.
Komutanım. Gel oğlum böyle. Gel.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika ya. Ver komutanım istesin de hadi vermeyin bakayım.
O kız bizim.
He?
Hadi bakalım. İsteyenin bir yüzü kara.
Aa.
Ay bana yüzük de almadı zaten.
Ne aa ya? Evlenme teklifi o. Her an cebimde mi taşıyacağım ben yüzükleri?
Daha evlenmeden birbirlerine düştüler. Çok güzel.
Operasyonun adı Eylem. Herkes pozisyonunu alsın.